Merhabalar dostlar. Uzun zamandan beri video yapmıyordum. Çalışmaktan video yapacak zaman bulamıyorum kendime. O yüzden yorucu geçiyor Berlin'de. Ama yapacak bir şey yok. Çalışmamız lazım. Tatilimizi yaptık. Geldik yine iş başındayız. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Havalar yavaş yavaş bozmaya başladı Berlin'de. <clears throat> Ben de birazdan işe başlayacağım. Bakalım artık bugün işler nasıl geçecek. Tam bilmiyorum ama bazen pazartesi günleri yoğun oluyor. Ama bugün tam nasıl geçeceğini bilemiyorum açıkçası. Hava biraz kapalı ama 15 dereceleri bulacağız sanırım bugün. Yine kış geldi. Karnabahar gibi ceketleri giydik. Size şöyle bulunduğum noktayı da göstereyim. Burası Berlin Mitte. Karşı binada arka tarafı benim depo oluyor. Aplikasyonla siparişler geliyor. Siparişleri marketten alıyoruz. Dağıtım Kahramanı diye bir şirket var. Oraya teslim ediyoruz çalışanlarına ve de bazıları da evde çalışıyor. Onlara götürüyoruz. Ev ofisi olarak evden sipariş verdikleri için kimisi şirkette çalışıyor, kimisi evde. Onlara yemek götürüyoruz. Rahat bir iş yani. Öyle sıkıntılı bir iş değil. En son kargo işi yapıyordum arkadaşlar. Kargo işi geliri düşüktü. Ondan önce biliyorsunuz temizlik işindeydik. Temizlik işi de yorucu bir iş arkadaşlar. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Orada iyi bir arkadaşım vardı, Kurt, bilirsiniz. Beni takip edenler bilir. O da Berlin'de çok sıkılıyordu. Çok sıkıcı, çok sıkıcı diye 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 kaçtı buradan gitti. Bizi yalnız bıraktı burada. <laughs> Biz de kaldık tek başıma, mücadeleye devam ediyoruz. O çok beğenmedi yani, hep tanıştığımızdan beri hep Berlin çok sıkıcı. İşte 7 seneden beri buradayım. Hiçbir Alman arkadaşım yok. İnsanlar hiç arkadaşlık edinmiyor. Kendim Almanım ama hiç arkadaşım yok diye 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 diye. En sonunda South Afrika'ya kaçtı. Orada da bazı problemler yaşamış. Sonra YouTube yapmaya başladı. Şimdi bayağı bir geziyor arkadaşlar. Takip ediyorum ben de. En son Venezuela'daydı. Venezuela gerçekten çok güzel bir ülkeymiş. Benim de çok hoşuma gitti. Bayağı bir ülke gezdi ama. Pakistan, sanırım Hindistan'a da gitti. Güney Amerika falan, o taraflarda şu anda takılıyor. Gerçekten değişik ülkeler yani. Ben de Japonya'yı merak ediyorum ama ileride bakalım, kısmet olursa belki gideriz. Ama Venezuela'da gerçekten çok hoşuma gitti. En sonki videolarında Kurt'un o bir ada gibi bir yere gidiyor uçakla, küçük bir uçakla. Gerçekten muazzam bir yer. Deniz süperdi ya. Gerçekten benim çok hoşuma gitti açıkçası. Kısmet olursa inşallah biz de bir gün gideriz. İşte YouTube'un da bu şeyi var, güzelliği var. Hem tatilinizi yapıyorsunuz hem de gezdiğiniz yerleri çekiyorsunuz. Farklı bir hem tatil hem de hem gelir amaçlı güzel oluyor açıkçası. Şimdi bir Chapolino diye bir restoranta siparişimiz geldi. Bakalım şimdi siparişimizi alalım. Oradan müşteriye, sanırım şirkete teslimat yapacağız. Teslimat yaparken de bu arabayla çalışırken bayağı bir sıkıntı oluyor. Niye diyeceksiniz? Park hiç rahat bırakmıyorlar arkadaşlar yani. Bu belediye görevlileri, Ordnungsamt gerçekten çok sıkıntı. En ufak bir durduğunuz yerde pat diye ceza yazıyor.
Cezalar da az değil yani. Bazı yerlerde 10 euro, bazı yerlerde 25, bazı yerlerde 50 euro. Bu da canınızı acıtıyor açıkçası. Zaten saat ücreti 12,5 euroya çalışıyorsun. O da vergi dilimine göre gelirin değişiyor. En iyi numaralar 3 numara tabii evli kişi olarak. Ben 5 numarayım. Benden %40 kesinti olduğu için <clears throat> bir de üstüne ceza yiyince kötü oluyor açıkçası. Yani kurallara Almanya'da dikkat etmek gerekiyor. Cezalar bayağı ağır olduğu için. Yani 30'da 50 idi, 30 kilometre, 50 kilometre. Bayağı bir hız sınırları var. Bu da biraz sıkıyor insan açıkçası. Ama yapacak bir şey yok. Kural kural. Kural herkese kural. <clears throat> Mesela şu sarı tabela bizim geçiş üstünlüğümüzü gösteriyor. Böyle kamyonlara falan bir şey demiyorlar da. Ama biz olduk mu küçük arabalara hemen polis ya da belediye görevlisi ceza yazabiliyor. En kötü telefonla ararlar diyor. Şimdi gidelim siparişimizi alalım. Beraber gidelim. Dankeschön. Yemeği alacağımız restoran. Sipariş numarasına bakalım. Alo.
Peter, ne?
Foodora.
Foodora, Foodpanda, Adresse gerade gekommen, oder?
Ja. 3 3 4 3.
Das.
4 3 hier.
3, 2, 7, 3, 4.
Und 3 3.
Also zweimal?
Zweimal, ja.
Gerade gekommen.
Okay.
Bir siparişimiz tamam. 34.
Ich mach von.
Bir sipariş daha alacağız. Aracımız da şurada. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi birisi gelirse arabayı çektirebilir. Alo.
Standard, wieder Standard. Oh, okay. Gleich fertig, ne?
Ah, okay.
Also es gibt noch Reis.
Ben de şimdi bu işten taksi işine geçmeyi düşünüyorum ama İstanbul'da da yaptığım iş oydu zaten. Taksicilik daha zevkli bir iş. Hem de yaptığım bir iş yani. O yüzden yolcu taşıma kartı diye bir şey var böyle. Payshine sarı. Teste giriyorsunuz. Teste girdikten sonra başarırsanız o sertifikayı işte bir ay içerisinde haber veriyorlar. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz polisten. Sonra işte taksi, Uber, Bolt ne olursa işte yapıyorsunuz. Gerçi taksi şoförleri de o Uber'lerden, Bolt'lardan çok şikayetçi. Onların işini çok engellediği için kızıyorlar. Ama insanlar burada da devlet yol vermiş onlara yani. Büroları falan var. Vergi veriyorlar tabi devlete. <clears throat> Ama tabi taksicilerin işini de engel oluyor tabi yani sonuç olarak onların işini bölüyor. Ama insanlara ek bir gelir kapısı tabi. <clears throat> Onun dışında bugün sizinle beraber çalışayım dedim. Görün Berlin'deki yaşam, çalışma anını. <clears throat> Bugün çok şükür güneş açtı Berlin'de. Kış geldiği zaman uzun bir zaman güneşi göremiyorsunuz açıkçası. Güneşe hasret kaldık yani İstanbul'dan sonra burada.
Kış uzun sürüyor çünkü. Bir de ağır bir kış. Eksilere indiğinde bayağı kötü oluyor. Ama yapacak bir şey yok tabii. Merkezi burası. Bu kat ve alt katta bir market var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da benim alacağım restoran, yemeği alacağım. Şimdi inelim. Bizim yemek orada hazır sanırım. Burada da market. Bizim Migros tarzında bir market. Yemeği aldık arkadaşlar. Şimdi devam. İnsanlar öğle yemeği yetiştiriyor burada da. Çalışanlar birazdan burası full çeker. Öğle saatlerinde bu restoran bayağı bir yoğun oluyor. O yüzden haldır haldır insanlar yemek yetiştiriyor. Berlin'deki en sadık dostum. Yaklaşık 2 yıl olacak bu arabayla beraber olalı. 2 yıldan beri beraber çalışıyoruz.
Bir takım arızalar gösterdi ama yine de bizi götürüyor. Kışın zorlu koşullarda arabasız gerçekten olmuyor arkadaşlar. Bu işi bisikletle yapan çok arkadaş var ama kışın çok ağır. Soğuk var. O yüzden ben arabayla çalışmayı tercih ediyorum açıkçası. Çünkü bir hafta çalıştıktan sonra hastalanabilirsiniz. Çok soğuk oluyor. Yemekleri topladık. Devam. Haydi bakalım şimdi karnı aç olan müşterilere yemeklerini yetiştirelim. Karınları açtır. Şimdi bekliyorlardır bizi. Şöyle bir U dönüş yapmamız gerekiyor ama. Çünkü burada sağ ve sol bisiklet caddesi olduğu için giremiyoruz. Girerseniz, ben bir kere girdim. Bisikletli polisler 50 euro ceza yazdı arkadaşlar. Bisiklet caddesine arabayla girerseniz 50 euro cezası var. Ama keyfime girmedim yani. Müşteri orada oturuyor. Yemeği oraya teslim etmem gerekiyor. Girdim, yemeği teslim ettim, çıktım. Caddeden çıkacağım, bisiklet caddesinden. İki tane bisikletli polis. Dur dedi. Evraklarını ver. Verdim. Direkt ceza. Dedim böyle böyle hani ben yemek dağıtımı yapıyorum. Kuryecilik yapıyorum. Giremezsin. Hiçbir şey yapmıyorlar zaten. Hiç itirazını falan şey yapmıyorlar. Dedim üzerimde nakit yok, hani daha sonra ödeyeceğim ya da kağıt gelince öderim dedim. Cüzdanımı çıkartınca kredi kartlarını görünce hemen kredi kartlarını soruyor. İşte kredi kartlarında limit yok mu, ver oradan çekelim falan. Aslında böyle bir şey demesi de yanlış ama işte sonradan şikayette bulunduk tabi. Ama sonuç çıkar mı çıkmaz mı tabi onu bilemem.
Yani dediğim gibi hiç toleransları pek yok yani açıkçası. Hemen cezayı konduruyorlar. En ufak bir yerde ya da işte park edilmez levhasında mesela durdunuz. Hiçbir gelip de bazen yanınıza gelip de hani buradan devam edin falan demiyorlar da bazıları. Direkt arkadan fotoğrafı çekiyor. 25 ya da 50 euro işte ne kadarsa. Direkt eve geliyor. İtiraz etsen de bir sonuç elde edemiyorsun. Bu sefer faiziyle yükselterek size gönderiyorlar. 50 euroluk cezayı ödemezsen faiziyle işte 70, 80, 60 neyse olup gönderiyorlar. Yani itiraz etsen de bir sonuç elde edemiyorsun. O yüzden ben artık yediğim cezaları hiç itiraz etmiyorum. Direkt ödüyorum açıkçası, yapacak.
Evet dostlar, teslimat bölgemiz de burası. Koca bir şirket. Buradaki çalışan arkadaşlar da bisikletle çalışıyorlar. Siparişlere devam.
Arkadaşlar bir iş günümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.